What's body gotta do?
Kimler tarafından, neden kurulduğu ve neden terk edildiği henüz bulunamamış olan bu şehrin Tanrılar Şehri diye anılmasının sebebi bir efsaneye göre insanlardan önce tanrıların burada toplanıp insanları nasıl yaratacaklarını tartışmalarıdır. Kentin kimler tarafından neden yapıldığı bilinmemekte ve bu konuyla ilgili hiçbir yazıt ile karşılaşılmamıştır. Kendi döneminin en büyük altı şehrinden biri olan bu şehir İsa'dan önce yüz elli yıllarında kurulduğu ve İsa'dan sonra altı yüz elli yıllarındaki çöküşten yüz yıl sonra kadar terk edildiği sanılmaktadır. Ürdün, Suriye, Suudi Arabistan çöl bölgelerinde bulunan bu işaretler sadece gökyüzünden görünmektedir. Peru'daki Nazca çizgilerine benzeyen bu işaretlerin neden ve kimler tarafından ne zaman yapıldığı bilinmemektedir. Yerel halk tarafından bilinen bu işaretlerin bin dokuz yüz yirmi yedi yılında uçuş yapan bir İngiliz pilot tarafından fark edilmesiyle keşfedilmiştir. Bana göre burada sorulması gereken sorular şunlardır. İnsanların gökyüzünden bakmadıkça anlaşılmayan bu çizgi ve şekilleri yerdeki insanların bu kadar düzgün ve kusursuz olarak çizmesi mümkün müdür? Ya da neden sadece havadan görülebilen bir şey yapsın? Pasifik Okyanusu'ndaki Mikronezya adası yakınlarında kurulan antik kent Nan Madol kentinin inşası yaklaşık olarak bin yıl sürmüştür. Yapımı milattan sonra bir veya ikinci yüzyılda başlamış, sekiz ya da dokuzuncu yıllarda yapay adacıklar tamamlanmıştır. on iki ve on üçüncü yüzyıllarda şehrin yapımı bitmiştir. Ana adadan başka doksan iki adacıktan oluşan bu şehirde ev yaşamına dair herhangi bir kanıt bulunmamıştır. Bulunan yapıların törensel, dini veya idari yapılar olduğu düşünülmektedir. Fakat aslında ne oldukları henüz aydınlatılmış değildir. Mezar sütunların toplam ağırlıklarının iki yüz elli milyon ton olduğu sanılmaktadır. Nasıl bir uygarlık ki mevcut arazisi yetmemiş ve doksan iki adet yapay ada yaparak uygarlıklarını sürdürmüşler. Araştırmacılar ve arkeologlar tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında Almanya'nın Goseck kentinde bulunan dünyanın en eski güneş tapınağıdır. yedi bin yıllık bu güneş tapınağının ortaya çıkarılması ile Mezopotamya'da kurulan ilk gelişmiş uygarlıklar öncesinde dünyanın farklı bölgelerinde yaşamış olan toplulukların da gökyüzü ve arkeoloji ile ilgilendikleri ve incelemeler yaptıkları ortaya çıkmıştır. Güneş tapınağının çapı yaklaşık olarak yetmiş beş metre ve iç içe oluşturulmuş iki çemberden oluşuyor. Ayrıca iki çemberin dışında derinliği bir buçuk metre, genişliği ise üç buçuk metreden oluşan yine üç ayrı geçidin bulunması, taş devrinde yaşayan insanları yapıların giriş kapıları ve büyük çemberleri oluşturan tahta siperlerin gölgesiyle yılın en uzun ve en kısa gününü beklediklerini belirtirdi.